Gülüşündeki cennete hasret, efsunkar bakma be nispet. Eğiliyorlar lafı güzaf, bana faydası yoktur izahın. Bu garip şey çoktan mı dilhun, saf derundum hep ağlatıldım. Hafif girip birazcık da mecnun, Mübrem sensiz ben del oldum. Gülüşün yakamozu seyreder, ahuzar ederim yürek meyleder. Derdimden dökülüyor dilimdeki cümleler. Sana bir gelsem derdime elveda desem. Esiyor sıcak bir meltem, ne kadar kaçsam bile bırakmıyor elzem. Yakama yapıştı bu aşk beni öldürür. Gelip de son nefesim ellerinde versem. Gülüşündeki cennete hasret, efsunkar bakma be nispet. Eğiliyorlar lafı güzaf, bana faydası yoktur izahın. Bu garip şey çoktan mı dilhun, saf derundum hep ağlatıldım. Hafif girip birazcık da mecnun, Mübrem sensiz ben del oldum. Başıma geliyorken her bela, çekerim senin için dayanırım. Ver cefanı bana, aşk değil bitmeyen bir ceza. Kalmaz ki hiçbir şeyim görsem seni son defa. Kalbimde bir hançer, neşteri derine vur. Bir kere sesimi duy, gel beni burada bul. Yalvardım elimi tut, sarılıp boynumu vur. Yoluna yol olayım, nasıl da güzel olur. Gülüşündeki cennete hasret, efsunkar bakma be nispet. Eğiliyorlar lafı güzaf, bana faydası yoktur izahın. Bu garip şey çoktan mı dilhun, saf derundum hep ağlatıldım. Hafif girip birazcık da mecnun, Mübrem sensiz ben del oldum.